Nedir seni bana hissettiren? Sevdam diye sahiplendiğim, gönül gözümle seyrettiğim. O bir şiirdir. Şiirlerdir seni anlatan, içerisinde mana, duygu ve heyecan. Ama hep bir tarafı eksik kalan şiir. Sevdandan uzaktaysam yazabildiğim şiir. Yazarken sanki yanımda, okurken uzakta, bitirdiğimde hayallere daldıran en dip derine. Hadi çık bakalım çıkabilirsen. Öbür şiiri okuyayım dersin, daha çok kahredersin. Şiirler, şiirler. Onlar bana seni hissettirirler. Bir okursun, nasıl yazabildiğini bile bilemezsin. Dinletirsin, senin yazdığına inanmadıklarını bilirsin. Bilmezler ki yazdıran da sen, şiirin kendisi de sen.